Öncelikle Sayın Genel Başkanımıza ben buradan geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Bir operasyon geçirdi, bir kontrol anjiyosu geçirdi. Bu vesileyle kendisine ben acil şifa diliyorum. Elbette ki geçerlidir. Delegenin imzası ülkücünün iradesidir. Delegenin imzası ve dolayısıyla da ülkücünün iradesi elbette yok sayılamaz. Minimum 250 imza verilmesi yeterliyken dün biz 543 imza her 3 aday teslim ettik ve makul bir süreyi bekledikten sonra da gerekli hukuki işlemleri de başlatacağız. Dolayısıyla burada herhangi bir sorun söz konusu değil. Zira Sayın Genel Başkanı bu delege bundan yaklaşık 9-10 ay önce seçmişti. Yine aynı delege bu defa bir an önce tüzük kurultayı istiyor. Bunu yok saymak mümkün değil.
Peki efendim, imzalar dün teslim edildi. Sizin de bilginiz var.
Evet.
Çıkışta biraz MHP'liler ve muhalif kanat arasında da bir arbede yaşandı.
Yok, bir arbede yaşandığı kanaatinde değilim. Kalabalık olan her yerde, basının da böyle yoğun ilgi gösterdiği her yerde bu tür itiş kalkışlar normaldir. Zaten orada bir açıklama yapılması planlanmamıştı. Avukatların görevi de açıklama yapmak değildi. Dolayısıyla orada herhangi bir sorun yaşanmadı. Basına biraz yanlış aksettirildi zannediyorum.
Peki bundan sonra nasıl olacak? Nasıl bir süreç izleyecek?
Bundan sonra makul bir süreyi bekleyeceğiz. Makul bir süreyi bekledikten sonra hukuki yollara başvuracağız. Sayın Genel Başkan malumunuz bize kurultay salonu yerine mahkeme salonlarını gösterdi. Ve biz isterdik ki Sayın Genel Başkan bize mahkeme salonlarını göstermesin. Ama madem mahkeme salonlarını gösterdi, ülkücü iradenin tecellisi için gerekirse hukuk yoluyla bunu gerçekleştireceğiz. Dolayısıyla önümüzde bir hukuk süreci olacak ama buna paralel olarak da kamuoyundaki çalışmalarımızı da devam ettireceğiz.
Laf olsun diye söylemiyorum da.
Çok sağ olasınız.
Bu da kimliği bir tarafa bırakacağım.
Evet.
Sinan Oğan isimli MHP'nin kimliğini taşımayı kendime
Yani bir CHP'li olarak diyorsunuz ki siz genel başkan olduğunuz gün ben size oy vereceğim, MHP'yle kaydolacağım.
aynen öyle diyorum. Şimdi bugün benim burada değil, kurultay salonunda olmam lazım.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Ankara örgütünün bir üyesi olarak. Bugün
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olasınız. Vallahi bize de böyle genç, yakışıklı kalemler lazım. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olasınız. Hoş geldiniz.